Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine üçüncü konulara, üçüncü kişilere bakacağız. Onları okumaya, analiz etmeye çalışacağız. Bizim haberimiz olmadan bakalım karşı tarafta neler oluyormuş, bizden saklanan, gizlenen durumlar neymiş, onları okumaya, analiz etmeye çalışacağız. Sizler de lütfen benimle niyet alın aklınızdaki kişiyle alakalı. Ben de en doğru bilgiyi en doğru kanaldan alıp sizlere doğru temiz bir rehberlik yapmaya niyet alıyorum. Şimdi hazırsak başlayalım. Diyelim ki aklımızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı olan modu neymiş, enerjisi neymiş bakalım bugünlerde. Şöyle yapalım. Aklımızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı enerjisi neymiş? Bakalım. Evet, Aral çıktı. Aral sahiplenici enerjilerdeydi ama yönü bu tarafa dönük olduğu için daha sonra tekrar değerlendirme yapacağız. Beni dinleyen tarafa karşı enerjisi neymiş? Merak ettim. Evet, güven vermiyormuş yine arkadaşlar. Evet. Üçüncü kişinin aklımızdaki kişiye karşı enerjisi. Şöyle yapalım. Atam dev olarak çıktı. Bizim aklımızdaki kişiye karşı enerjimiz bakalım neymiş? Evet. Urmiya görüşmek istiyor, konuşmak istiyormuş aşkıyla alakalı. Peki. Şimdi dışarıdan görüntüsü üçüncü kişinin yanında aral enerjisi, sahiplenici ve uyum sağlayan e, güzel enerjilerde gibiymiş. Bakalım ruhu ne diyormuş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Üçüncü kişinin ruhu ne diyormuş? Güven vermeyen enerjilerde çıktı. Belki de öyle de gözüküyor olabilir. Ee, ruhların ne dediği önemli. Peki ne olduğunu sanıyormuşuz? Üçüncü kişiyle alakalı, bizimle alakalı dedik. Ve kuantum kartlarından da destek alıp okumaya başlayacağız. Anın enerjisinde kuantum kartları bakalım bize ne diyecek.
Sırayla atıyor, almayacağım. Bakalım gelecek mi? Hı. Enteresan oldu ya. Evet. Üçüncü kişiye karşı anın enerjisinde hangi enerjiler altındaymış? Aklımızdaki kişi bize karşı hangi enerjiler altındaymış? Kuantum kartları dediğim gibi an, anlık enerjileri net verir. O nedenle vazgeçemiyorum bir türlü bunlardan. Şimdi hazırsak başlayalım. Dedik ki aklımızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı enerjisi Aral enerjisinde çıkmıştı. Aral enerjisi neydi? Sahiplenici enerjilerdeydi. Kibar, naif, anlayışlı, empati kurabilen enerjilerdeydi. Yalnız arkası dönük gibi. Bunlar birbirlerine arkalarını dönmüşler. Gözüküyor sanırım böyle. Bakın. Ee, enerjilerin arkaları, üçüncü kişi de birbirlerine arkalarını dönmüş gibi gözüküyor dedim. Ve diyor ki burada bir ayrılık söz konusu. Üçüncü kişiyle aralarında bir e, ilişkilerinde çatırdamalar olabilir. Ayrılık söz konusu olabilir. E, ve e, fiziksel olarak ayrılmadılarsa da e, enerjisel olarak bir ayrılık gözüküyor. Çünkü sessizlik hüküm sürüyor dedi aralarında. E, durgun ve duran bir dönem yaşıyorlarmış. Sessizlikten dolayı da aklımızdaki kişi üçüncü kişiye karşı ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyormuş. Ve diyor ki ben şu anda duygu ne düşüneceğimi, ne, onunla ilgili ne hissedeceğimi bilmiyorum. Duygularımın da farkında değilim dedi. E demek ki bu sahiplenici enerjiler beni, beni dinleyen tarafa karşı olabilir. Çünkü hem arkası dönüktü hem de buradan çıkan kartlarda ayrılık, sessizlik ve e, duyguların farkında olmayan eşek metaforu çıktı karşı tarafla alakalı. E, üçüncü kişiye baktığımız zaman Atam Deva dedi ki ya özgüvene gelmiş, e, maddi anlamda güçlü, kendi ayakları üzerinde durabilen bir enerjiyi anlatır Atam Deva ve e, maddi dünyanın enerjisidir. E, elmasın ruhu vardır. Diyor ki e, seksapaliteme güveniyorum, cinsel gücüme güveniyorum, ben her şeyime güveniyorum, güzelliğime güveniyorum deyip e, sanki böyle res çeken bir duruşu var ve yalnız şüphe çalıştırıyor. Şüphecilik de vardır e, Atam Deva'nın e, ruhunda. Şüpheleniyormuş aklımızdaki kişiden ve diyor ki aramızda soğuk rüzgarlar esiyor ve ben bunun şifalanmasını istiyorum dedi. Yani e, gerçekten de bir soğukluk var aralarında üçüncü kişiyle aklınızdaki kişinin. Şifalanmak, düzelmek istiyor kendi çapında. E, ama her ne kadar ben sana sadık, sadık da olsam senden bunu göremediğim için şifalanmak istiyorum artık kendi özümle, kendi ruhumla. Dışarıdan görünüşü zaten e, şifalanmış gibi, özgüveni yüksek ama iç dünyasında aslında e, aklınızdaki kişiye karşı sadakat besleyen ve şifalanmak isteyen ve bu ilişkiyle alakalı artık eli kolu kalkmayan bir üçüncü kişi var burada. Şimdi anın enerjilerine baktığımız zaman dedi ki aklımızdaki kişi Ben köklerimle sınanıyorum. Ee, arkamda bırak ailemle, atalarımla sınanıyorum. Ee, kök çakrada bir sıkıntı olduğunu söylüyor. Bu arzularını da anlatabilir ama benim bugün içimden e, çünkü karın ruhu da var. Diyor ki köklerimden dolan bir sıkıntı var, blokajım var ve bunu çok düşünüyorum. Sevgiyle bunu çözmeye çalışıyorum. An enerjisinde düşüncelere dalıyorum. Çünkü bu e, köklerimden gelen blokajı çözmek istiyorum. Beni mutsuz ediyor dedi aklımızdaki kişi. Beni dinleyen tarafa baktığımız zaman şöyle hepsini açalım. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar aklımızdaki kişi bizimle alakalı. Şimdi dışarıdan görünüşte Gamhat neydi? Flörtözdü. Önüne gelene mavi boncuk takabiliyordu. Ee, zaten sık, takip edenler üç aşağı beş yukarı biliyor ama e, yine de ilk defa denk gelen arkadaşlarım için anlatıyorum. Elmasın ruhu vardır ve güvenilmez enerjilerdedir. Size bugünlerde bakın göz hep başka tarafa bakmaktadır. İşte yani, e, size yansıttığı, gösterdiği enerji e, hayatta bana güzel, işte sorumluluğu sevmem ama aşkı severim. E, ben maddi dünyanın ale, e, insanıyım, maddi alemin insanıyım. E, dünyevi şeylerden e, haz duyarım. E, bu nedenle de çok da sorumluluk almayı sevmem. Yani pek güven vermiyormuş size bu duruşuyla. Ancak diyor ki arzu ettiğine kavuşamamaktan gelen üzüntü, özlem, hasret, Leyla'ya kavuşmak isterken özüne rastlamak, Mevla'ya varmak, çölün ruhu sana bunu anlatıyor dedi. Yani Gamhat aslında dışarıdan görünüşte böyle sorumsuz ve flörtöz gibi gözükse de içlerinde arkadaşlar, ruhunda size olan hasreti, özlemi artık belki de e, inancına göre e, kendini duaya, meditasyona, hayra hasenata vermiş olabilir. İmana gelmiş olabilir sizi sayenizde ayrı kaldığınız için. Ee, dışarıdan her ne kadar dik duruşlu ve böyle sorumluluk almayan e, çapkın gibi gözükse de özünde size olan hasreti e, oldukça yüksek ve diyor ki ruh kartona e, kendi kötü huylarının da farkına varmalısın diyor. Şimdi bakın evlilik kartı da çıktı. E, Karşı taraf, bu tarafta evlilik kartı çıkmadı. Sizin tarafınızda çıktı. Yani evlenmeyi düşünüyor olabilir ya da sizin evli olduğunuzu ya da kendi evli olduğunu düşünüyor olabilir. Ama diyor ki bir taraftan da her ne kadar sizi özlemişse de ruh kartları, e, karga metaforu kendi huy, huylarının da kötü huylarının da farkına varmalısın dedi. Biraz böyle belki çok yakışıklı, kibar insanların, yani genç olmasa, Gamhat genç enerjilerdedir. Genç olmasa dahi e, yaş olarak olgun birisi olsa bile ruhen e, genç enerjilerde olduğu için sorumluluktan da kaçtığı için e, ruh kartı diyor ki e, sen de e, nefsinin peşinde koşuyorsun. Kendi kötü huylarının da farkına var. Okey, üzgünsün, hasretten ölüyorsun ama biraz da bu senin suçun gibi bir şey söyledi ruh kartları arkadaşlar. E, her ne kadar evlenmek istese de sizinle e, bu evlilik evlilik olayını hasretle, özlemle böyle çölde susayan e, bir kişiyi düşünün. Onun gibi bir yanıp tutuşsa da e, bir şey yapamıyor. Çünkü e, Kendi huylarını düzeltmediği sürece, mesela bu güven vermez enerjisini düzeltmediği sürece de biraz zor dedi kartlar. Yani e, aklımızdaki kişiye uyarı verdi. Bizim tarafa baktığımız zaman dediniz ki ben seninle konuşmak istiyorum, bekliyorum. Destenin en zeki kartı durmuyor arkadaşlar. Saçları, gözleri güzeldir. Konuşmak istediği için boynu böyle şişmiştir, e, yutkunmaktadır, duygularını anlatamamaktadır ama sabırla, özlemle beklemektedir. Tutku, aşkla alakalı görüşme yapmak istiyorsunuz aklınızdaki kişiyle. Bir daha konuşsak belki, belki bir daha bir şeyleri düzeltebiliriz. Çünkü ben bazı şeylerden pişmanım dediniz. Şu olabilir arkadaşlar. Ee, şu andaki durumundan dolayı sizin de bir etkiniz olmuşsa eğer, keşke işte şunu söylemeseydim, keşke ben de şöyle yapmasaydım, keşke ben de olayı fazla büyütmeseydim diyor olabilirsiniz. Keşke demeyin arkadaşlar. Çünkü bu olay sizin özdeğere gelmenizi de aslında e, sağlamış. E, İçinizde, derinlerinizde yatan cevher belki de böylece çıktı. Yani biraz yalnız kalmak, belki e, çok duygusal tarafınızı besleyip diğer tarafınızı, analitik tarafınızı e, görmezden geldiyseniz ilişki sırasında artık ben şuydu, kendinizi hatırlamışsınız ve özdeğere geldiğinizi söylüyor. Bir taraftan da ona karşı kızgınlığınız da var. En son zamanlarda düşen yıldırım seni hüsrana uğratıyor dedi. Aniden belki bir şey yaşandı e, ve bugünlerde e, pişmanlık, üzüntü gibi durumlar içindeymişsiniz, enerjiler altındaymışsınız. Peki aklımızdaki kişinin bize karşı anın enerjisindeki hangi enerjiler altındaymış dediğimiz zaman dedi ki aslında ben seninle cenneti yaşıyordum. Çok tatlı, çok güzel bir ilişkimiz vardı. Beni sev, hatta seninle ruh eşi de olabiliriz dedi. kırk dört rakam ruh eşitliğini de verir. on bir aynı zamanda. Diyor ki e, bu kıskançlık yüzünden belki de şurada dediniz ya, keşke pişmanlık duygusu var. Belki sizin kıskançlığınızdan dolayı araya bir soğukluk girmişse eğer, keşke kıskanmasaydım diyor olabilirsiniz. Sizin sevginizden emin, sizin aşkla beklediğinizden emin. Yalnız bu kıskançlık olayı e, enerjiler altında kalmış ve ener-, e, ilişki biraz e, yıpranmış ya da ilişkiye biraz mola verilmiş gibi söyledi kartlar. Şimdi bakalım bakalım işin aslı neymiş. Şöyle bütün kartları görelim burada. Diyelim ki aklımızda kişinin üçüncü kişiye karşı düş-, duygusu, düşüncesi, kalbi diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım bakalım. Umarım her şey yolundadır. Hayat mucizeleriyle kalpleriniz akıyordur. Ee, seven kalpleriniz incinmesin, kırılmasın dilerim. Eğer hala e, kavuşamadıysanız da inşallah bu Haziran'da herkes sevdiğine kavuşsun. Tam da böyle düğün ayları başladı. Seven sevene kavuşsun, el ele tutuşsun diyelim. Öyle niyet alalım. Ve diyelim ki aklımızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı zihni, duyguları ve kalbi diyeceğiz.
Bu aralar videolar biraz aksıyor, gecikiyor arkadaşlar. Bunun nedeni elimde olmayan sebeplerden dolayı hep aklımdasınız. Ancak fırsat bulamıyorum ve şimdi ilk fırsatta e, elime fırsat geçti. Yaşam koçluğu seansları e, çok güzel devam ediyor çok şükür. Enerji çalışmaları. E, yarın da sembol dili sınıflarımız açılıyor. Aysel Hoca'nın e, eğitmenliğini yaptığı. Ben de e, katılacağım derse ama e, hocamız Aysel Hoca'dır. Sembol diliyle farklı farklı dünyalara merhaba diyeceğiz. Katılımcı arkadaşlara şimdiden heyecanlarını ben de hissediyorum. Evet. Gruptan zaten katılımcılara duyuruldu. Yarın yirmi birde Zoom'dan eğitimimiz başlıyor. Sembol dili eğitimi. Daha sonra bir şelale gelecek arkadaşlar. Şelaleden sonra da tarot eğitimi. Böyle devam edeceğiz. Şelale e, yirmi Haziran olarak planladım ama e, yine bir e, değişiklik olursa zaten duyurusunu yapacağım. Evet. Size karşı diyoruz. Beni dinleyen tarafa karşı duyguları ve kalbi. Yine gerekirse diğer alev kartlarından da bilinçaltı kartlarından da destek alacağız arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım. Evet. Bakalım bakalım. Üçüncü kişiye karşı zihninde evet. Bakın. Üçüncü kişiyle bakın arkadaşlar. Araları açık gözüküyor. Kılıç Kraliçesi e, bakın burada kar, kar, karın ruhu da vardı. Kılıç Kraliçesi de buzların içinde tahtında oturmaktadır. Yani soğuk yapıyor. Aralarında ciddi bir sıkıntı varmış bugünlerde. Aklınızdaki kişi ve üçüncü kişiyle ilgili aralarında çok da lay lay lom geçmiyormuş hayat, öyle söyledi bize kartlar. Evet. Çok güzel çıktı ya. Harika. Şu tarafı da açalım bakalım.
Biz bittik diyorsunuz yakın geçmişte doğru olduk ama koptuk gibi. Aslında kopuş yok arkadaşlar. Böyle bir ara verilmiş gibi, mola verilmiş gibi. Evet. Bakın yine bir kıskançlık kartı. Sizin kıskançlığınızla alakalı bir durum olmuş olabilir. Eğer öyle bir şey yoksa da e, belki nazara gelmiş de olabilir ilişkiniz. Öyle de söyleyebiliriz. Çünkü her yerde çıktı. Bugün yoğun bir bu, bu kolektifte yoğun bir kıskançlık enerjisi var. Bakın size sahipleniyormuş. Kime demiştik? Aral sizin tarafta çıktı. Size karşı empati kurabilir. Sizi anlıyormuş artık konu neyse. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Diyor ki üçüncü kişinin yanında yakın geçmişte ben çok emek verdim buraya ve bu üçlü ilişkiden dolayı da çok sıkıldım. Aslında hayatıma yeni bir düzen, yeni bir e, yön vermek istiyorum. Yaptığım emeklerimi tekrardan ben başlay- sıfırdan hayata başlayabilirim diyor. E, yalnız biraz e, e, bir adım atmadan üçüncü kişinin yanında bu durumun kendi kendine düzelmesini istemiş yakın geçmişte. Şu anda da diyor ki sizin e, burada Parsat Reisi olarak alıyorum. Zihnine bakıyoruz arkadaşlar. Kılıç Prensi bu hem sosyal medyadan haber almaya anlat, anlattığı gibi e, haberleşmeyi, e, güzel haberler almayı, araştırmayı anlattığı gibi bir yandan da üçüncü kişi yüzünden sizin aranızın açıldığını anlatır. Diyor ki sen e, size diyor ki kartta, üçüncü kişi yüzünden sen bana sırtını döndün ama gözünün de arkada kaldığını biliyorum dedi size. Ve diyor ki aramızda kötü enerjiler, yani nazar değdiğini falan da düşünüyor olabilir. Çünkü valide kartı nazarı, hastalığı, e, aklınıza gelecek tüm negatif enerjileri anlatır. E, üçüncü kişinin yanındayken de zihninde siz e, böyle kendi ayakları üzerinde durabilen, merhametli, herkes tarafından dikkat çeken, e, güzel, alımlı bir kişiymişsiniz ve o kötü bir enerjinin etkisinde kaldınız. Belki aranıza dedikodular girdi, yalan yanlış haberler girdi. Artık hem iki tarafla da ilgili. Bir taraftan burada bu üçlü durumu bitirip hayatına sıfırdan başlamak istiyormuş üçüncü kişinin yanında. Bir taraftan da e, size yalan yanlış haberler gittiğini, sizin de buna inandığınızı veya işte nazar değdiğini veya bir hastalık araya girdiğini, ara verildiğini burada da teyit etti. Üçüncü kişinin yanında olmasına rağmen zihninde siz varmışsınız. Peki duygularına baktığımız zaman da dedi ki bugünlerde acım o kadar arttı ki dedi. Yani yakın geçmişte o kadar çok e, bu belki özdeyişten belki de bulunduğu yere e, yere yerde olmak zorunda olduğundan dolayı bugünlerde e, bu düşüncesi, bu baskı onu oldukça e, yoğunlaşmış ve bas, çok yükselmiş arkadaşlar. Yani can sıkıntısı çok yükselmiş diyelim. Çünkü e, kılıç onlusu dibin dibidir ve e, çok artmış bu duygusu, sıkıntısı dedi. Yani tam merkez karta baktığımızda diyor ki ben aslında hayatımla ilgili çok güzel planım, projem var. Gelecekle ilgili çok planlarım var diyor ama e, Tılsım Şövalyesi ağırdır. E, bakın çok güzel şeyler düşünüyorum. Gözle görülür, elle tutulur bir şeyler yapmak istiyorum hayatımla ilgili diyor ama Tılsım Şövalyesi adım atmamaktadır. Hala plan yapıyor. Bazen bu planlarla ilgili ümit, ümitleniyor. İçine belki İçinde kalbinde havai fişekler patlıyor. Bir taraftan da karamsarlık olabiliyormuş. Üçüncü kişinin yanında. Evet, bu valideyi söylemiştik zaten. E, kalbine baktığımız zaman da dedi ki sen benim kalbinde siz varsınız arkadaşlar. Çok gözyaşı döktüğünüzü, döktüğünü biliyorum dedi. Ben de bununla ilgili bir şeyler yapmak istiyorum dedi. Evlenmek istediğinizi biliyor arkadaşlar. Yani artık e, bu ilişkinin adı konulsun. E, bunun içinde çeşitli e, söylemlerde bulmuş olabilirsiniz, ağlamış olabilirsiniz, ağlıyor da olabilirsiniz. Diyor ki ben artık tam bir değnek kralı gibi artık hayalimizdeki adama dönüşmeye başladı. Değnek kralı neydi? Kararlarının arkasında duran, kaypaklık yapmayan, ağzından çıkan neyse onu eyleme geçirebilen bir kraldı. Ve diyor ki e, oldukça güçlü de bir kraldı. E, ben artık bu konuyla ilgili senin gözyaşlarına son vereceğim ve çektiğin acılara son vereceğim diyor. Kendi kalbinden sizi düşünüyormuş. Üçüncü kişinin yanında kalbine bakıyoruz. Ve dedi ki tam da aşka yelken açmıştık. Tam da böyle güzeldi. Her şey yolundayken. Şu anda depresyona girmiş arkadaşlar. Ağır bir karttır e, kupa beşlisi. E, kahramanımızın e, artık gözü hiçbir şey görmemektedir. Yani depresyonlu kişiler hayattan, yediğinden, içtiğinden, oturduğundan, kalktığından hiçbir şeyden zevk almazlar ve bu diyor ki bu aşk çok güzeldi. Sana yelken açmak istiyorum. Sana eskisi gibi gelmek istiyorum kalbimde ama şu anda ben depresyondayım dedi. E diyor ki bir taraftan da sana karşı aşkım çok alevlendi ama ikilemlerim bitmedi dedi. Ailesiyle sizin aranızda, eşiyle sizin aranızda kalmış olabilir, eşiyle sizin aranızda kalmış olabilir, annesiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Ben dedi olgun davranmak zorundayım. Aşkım her ne kadar alevlendiyse de içimdeki dengeyi sağlayamadım dedi. Sürekli dedi gelgitli e, duygular yaşıyorum dedi. Ya şuraya bir bilinçaltı kart çekeyim. Bu depresyon konusu ne kadar sürecekmiş madem. E, gelmek istiyorsun. Neden gelmiyorsun diyelim. Evet, kendiyle yüzleştiği zaman da büyük hataların kendisinde olduğunu görüyormuş. Mutlu olmak istiyormuş. Mutlu olmak için de bir adım atmıyormuş. Bizim tarafa geldiğimiz zaman dedi ki sen benim doğru yolumdun, aşk yolumdun. Seninle güzel geleceğe yelken açacaktık. Zaten kendi tarafında da söylemişti. Üçüncü kişinin tarafında da kalbinde yelkenli kartı çıkmıştı. Burada da yol kartı, doğru yolum sendin ama bir şekilde sistem bizi paramparça etti. E, koptuk dedi. Kule kartı verilen arayı göster ve bunu sistemin yaptığını gösterir. Her ikiniz de belki ayrılmak istemiyordunuz ama bir şekilde olaylar öyle arka, olaylar silsilesi. Sistem bunu zorlamış. Neden? Çünkü birbirinizin kıymetini bilirsiniz diye belki de.
Ee, diyor ki ben toplumun içinde annesiyle yaşayan birisi olabilir ya da e, yanında anne bir anne figürü olabilir. Yalnız bu Asiranta bu, bu tarafta çıktığı zaman akrabalardan birini de anlatabilir arkadaşlar. Güzel giyinimli, hoş giyinimli, dışarıdan e, çok güzel görünen ancak içinde çok acılar çeken artık kurban psikolojisinde bir bayan olduğunu, bir dişil enerji olduğunu görüyoruz. Diyor ki toplumda e, Aziz kartı e, karar verici olduğunu, artık e, vicdanıyla e, muhasebe yaptığı zaman biraz da vicdanı topluma göre yönlendirdiğini, insan içine çıktığı zaman da belki de bu kurban rolündeki kişiyle tanındığını düşünüyor. Sizin tarafa geldiğimizde de, de kendi özelindeki e, bu anne enerjisindeki e, dişilden bahsetti. Dedi ki evet, ben aile üyesiyim veya ben şirket yöneticisiyim, ben müdürüm, ben amirim, altımda yönettiğim insanlar var, yönettiğim bir, yani sorumluluklarım var dedi arkadaşlar. Tahtımda oturup sorumluluklarımı bir taraftan yerine getirmeye çalışırken bir taraftan da sana karşı seni uzaktan izliyorum. Bunu aklımla, zekamla çözmek istiyorum. Böyle de ortalara düşmek istemiyorum. Yani seni elde ederken de tahtımdan, tacımdan da olmak istemiyorum dedi. Her ne kadar şurada bir, bir ara gaza gelip hayatıma sıfırdan başlayacağım dese de sizi gerçek anlamda düşündüğü zaman arkadaşlar akıllıca hareket etmek istediğini söyledi. Çünkü tanınan birisiymiş ve yönetici pozisyonunda sayılan, sevilen, tanınan, karar verici pozisyonunda e, maddi alemin insanı. Biraz e, şeyi de var, inadı da var. E, ama burada inat değil de benim hissettiğim diyor ki aklımla bu işi çözeceğim diyor ama bir taraftan da bence yanılıyor. Çünkü akılla aşk biraz zor çözülür. Duygulara baktığımız zaman dedi ki yine kıskançlık, yine ilişkimiz alt üst oldu kıskançlık yüzünden. Kıskançlık olmasa bile mide kartı arada kavga olduğunu anlatır. Belki de son görüşmenizde kavga etmiştiniz. Diyor ki minik bir teklifle onun gönlünü alsam ama yine dalgalı. Şurada da vardı arkadaşlar. Gel gitti duyguları söylemişti. Yine sizin tarafa baktığımızda, beni dinleyen tarafa baktığımızda diyor ki e, küçük bir teklifle bir alo desem, bir bir şey yazsam, bir adım atsam ama biz kavga ettik. Ve kavga ettik ve düşmanlık girdi aramıza. Kopuş girdi. Biraz zaman verdi arkadaşlar. Biraz e, uzun zamandır da böyle oluyor olmuş olabilirsiniz. Ya da e, biraz daha zamanı var bu adımı atmak için dedi. Cesaret edemiyor. Çünkü çok kötü ayrıldık dedi. Aramıza düşmanlık girdi. <clears throat> Pardon. O nedenle elle tutulur, gözle görülür bir şekilde karşına dimdik çıkacağım. Aşkım tutkum yerinde dedi. Evliliğe sıcak bakmasam da dedi. Sen evlilik istiyordun. Ben evliliğe sıcak bakmasam da dedi. Evlilik istiyordunuz. Ama elle tutulur, gözle görülür, somut bir şekilde. Zaten sistemin de, zaten sistem sizi ayırmıştı ya, sistemin de desteğiyle bakın ilahi elden böyle bir fırsat verilecekmiş. Ee, aklımızdaki kişiye nasıl bir fırsat verilecekmiş? Diyor ki sadakatini sana söyleme fırsatı verilecekmiş. Şu anda gerçekten çok mutsuz, kalbinde çok mutsuz.
Burada e, kupa dörtlüsü ve kupa beşlisi de onun taraftan çıkmıştı. Hayattan zevk almayan, meymenetsiz, mutsuz bir adam haline, bir kişi haline gelmiş. Yani e, kadın adam demeyelim. Aklınızdaki kişi eril dişil. Siz kendi hikayenize göre alın arkadaşlar. Ben sana sadığım ama bu sadakatten dolayı elime hiçbir şey geçmiyor dedi. Ve e, bakın şurada çok sormuştuk ilk başta, bu aral kimin aralı, size karşı mı? Evet, size karşı bir, e, size seni anlıyorum diyor. Seni, seni artık empati kurabiliyorum. Sen haklıydın diyor size. E, ve cesaretle, kibarlıkla, aşkla ben sana bir adım atacağım. Biraz da e, böyle arzular da yükselmiş arkadaşlar. Değnekler ateşi de anlatır, arzuları da anlatır. Size bir adım atmayı, ben artık engeller aşacak güce geldim e, diye e, düşünüyormuş. Dedi ki sen, ben e, herkes bu şansımı kaybettiğimi söylüyor dedi. Eğer ilişkinizden haber olan insanlar varsa sen artık onu unut demiş olabilirler ya da e, kaybetmek istemiyorum, sen, e, seni kaybetmek istemiyorum. Sen benim at tartımdın, yani şans meleğiydin, iyilik annesiydin. Dünyadaki bolluğun, bereketin e, sembolüydün ve ben seni kaybetmek istemiyorum. Herkes diyor ki kaybetti e, sanıyorlar. Bakın nasıl da tekrar kazandım şansımı deyip hava atmak istiyormuş. Kalben de böyle bir isteği vermiş. Buraya bir kart çekelim bakalım yapabilecek mi? Şu düşmanlık kartını oraya bir çekelim de zaman niye böyle verdi? Evet. Evet, biraz daha sabır bakın. Dedi ki zamanı var, bu düşmanlık bitecek ama sabır. Olacak ya da gelecek olan telaş etmeden bekleme, zamana teslimiyet, kendini sürece bırakma. Yani aranızdaki her neyse bu kopuştan sonra bir şeyler yapmak istiyor ama e, e, sabır gösteriyormuş arkadaşlar. Hani henüz erken diyor. Büyük bir kavga ettik, biraz daha soğusun ara, erken dedi. Kendi kendine öyle diyormuş. Şimdi hızlıca toplayayım, olası yakın gelecek diyelim. Şöyle dursun. Evet. Olası yakın gelecek dedik. Nerede benim güzel kartlarım? Hatta şöyle yapalım ya. Benim şu uğur, uğurlu <laughs> destemden çekeyim. Çok seviyorum bu kartlarımı. Evet. Olası yakın gelecekte. Şöyle özet geçersek arkadaşlar, yani üçüncü kişiler aralarının bozuk olduğunu, oldukça soğuk olduklarını, size karşı da belki de üçüncü kişi yüzünden aranız açıldı. Size karşı da artık empati kurabildiğini gördük. Özlediğini, adım atmak istediğini ama bu durumun biraz daha soğuması, biraz daha vakit geçirmek istiyormuş. Öyle söyledi. Olası yakın gelecekte, yakın zamanda bir hamle olur, olur mu? Bir işaret gelir mi diyoruz.
Karşı taraftan. Oo. Yani evet. Hiç başka çekmeyeyim arkadaşlar. Enerjisi bozulmasın. Aslında başka kartlar da çekecektim ama dedi ki geçmiş bıçak gibi böyle net bir karar almış arkadaşlar. Birlik, bütünlük. İş arkadaşı olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Ailevi birliktelik de olabilir. Yani artık hani aileler tanışsın da diyor olabilir. Tılsım onlusu birlikteliği tamamlanmayı anlatır ve bunun yanında dedi ki İmparatoriçem dedi size. Zaten Attar'da İmparatoriçe'ye denk gelen bir karttı. Geçmişi e, bıçak gibi böyle kesip net net kararlar almış. Hatta sistemde bu net karar almasında yardımcı olacak olası yakın gelecekte e, birliktelik olacak dedi de şuraya bir şey çekelim. Yani çok güzel kartlar çıktı. Ne çekelim buraya ya? Vakit versin bize. Bir tane iki kart şansı daha çekeyim. Çekmeyecektim de. Bakalım ne diyecek? Ne olur? Evet. Ayrılık bitiyor dedi. Tamam. Evet. Az önce gelen kartlar geldi. Diyor ki ne olacak dedim yani hani İmparatoriçe tamamlanma ve geçmiş ismi bakın. Bizi belki de sistem ayırdı. Sen bana soğuk yaptın ve bundan sonra ben çok mutsuz oldum. Yüzüm hiç gülmedi dedi. Ve bunları hepsini geçmişte bırakıp kararlar aldım. Seninle bir araya gelip İmparatoriçemle kavuşmayı istiyorum dedi. Sevgili arkadaşlar. Aldık kabul ettik diyelim. Açılım bu kadardı. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk gelmişseniz de beğenip abone olursanız bizler de mutlu oluruz. Ayrıca özel açılımlar için Instagram D M'den bana ulaşırsanız açıklamalarda adresimiz var. Ee, oradan da yardımcı olabilirim. Ayrıca yarın artık sembol dili eğitimimiz başlıyor. Ee, kaçırdığını düşünen arkadaşlarım da yarın hala fırsat var. Akşam başlayacak dersler. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.